Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri insan olarak en güzel bir şekilde mükemmel cihazlarla donatan Rabbimize şükürler olsun. Elhamdülillah bizleri insan olarak Rabbimiz yarattı. Ama bundan da daha önemli bir şey var. İnsanlığımızı koruyabiliyor muyuz? Rabbimizin bizleri koyduğu o yüksek dereceyi muhafaza edebiliyor muyuz diye bu soruyu kendimize sormamız lazım. İnsan olarak kalabilmemiz için iki şeye çok değer vermemiz ve önem vermemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi akıl, ikincisi ise kalptir. İnsan olarak kalabilmemiz için aklun yudrik, kalbün yuhib hakikatını içimizde tutmamız lazım. Yani kavrayan bir akla sahip olmamız gerekiyor ve muhabbetle dolu olan bir kalbe sahip olmamız lazım ki insan olarak kalabilelim. Yani bizim aklımız Kur'an'ın nuruyla ne kadar nurlanıyorsa o kadar insanız. Bizim kalbimiz ne kadar kardeşlerimize karşı muhabbetle doluysa o kadar insanız. Etrafımızdaki insanları ne kadar seviyorsak o kadar insanız. Aklımızı da Kur'an'ın nuruyla ne kadar nurlandırıyorsak o kadar insanız. Kardeşlerim, insanların gözündeki insan değeri ile Rabbimizin gözündeki insan değeri birbirinden farklıdır. İnsanların gözünde makam ve mevki, para ve pul değerli olduğu halde ama Rabbimizin gözünde kalp önemlidir ve akıl önemlidir. Hatta bir şair şunu söylüyor, insanların insanlara bakışını şu şekil beyan ediyor. Fesahetu Hassan'ın ve hikmetu Lukman'ın ve zühdu İbni Edhem'in ve hattu İbni Muklet'in lev iştemaat fil mer'i. Yani Hassan bin Sabit'in fesahetli konuşması, İbrahim bin Edhem'in zahitliği, Lokman-ı Hakim'in hikmetli olan sözleri, İbn-i Muklet'in o güzel olan yazarlığı, bütün bunlar bir insanda toplansa bile, eğer o adamın parası ve pulu yoksa, makam ve mevkisi yoksa insanların gönlünde, insanların gözünde değersizdir. Ama bizim şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim için Rabbimizin bakışı önemlidir.
Bizim için kalbimiz önemlidir. Bizim için aklımızın Kur'an'ın nuruyla nurlanması gerekiyor. Ve şunu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Ya Resulallah demişler. En iyi insan kimdir? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. En iyi insan o ki dili sadık olandır, kalbi muhabbetle dolandır diyor. Dili ne kadar doğruysa, kalbinde de ne kadar muhabbet varsa o o kadar güzel insandır, o kadar iyi insandır. Bunun üzerine düşmemiz gerekiyor. Demek ki insanların insanlara verdiği değerden daha ziyade Rabbimizin insanlara verdiği değer önemlidir. Kalbimize ve aklımıza ehemmiyet verelim. Aklımızı Kur'an'ın nuruyla nurlandıralım. Kalbimizde de kin ve nefret olmasın, muhabbet olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.